Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Şimdi özellikle sizler için hazırlamış olduğum bir eğitim seti vardı biliyorsunuz. Eğitim seti şu şekilde. Daha önce hiç grafikle alakalı hiçbir bilgisi olmayan, genelde hani Türkiye piyasasında grafik bildiğini düşünen kişilerin çoğu hiçbir bilgiye sahip olmadan geliyorlar bana. Gel hani bilgiye sahip olduklarını söyledikleri zaman bile bilgilerini sınadığımda hiçbir şey bilmediklerini görüyorum. Bununla alakalı sizlere güzel bir set hazırladım. Bu seti de eğitim seminerleri başladığı zaman büyük ihtimalle Haziran sonlarına doğru seminerler başlayacak. Seminer döneminde sizlerle buluşacak eğitim setimiz. Eğitim setini bir aylık süre boyunca herkese sunacağız. Eğitime katılanlara sunacağız. Artı formasyonların yanında da çok güzel indikatör kurulumu da yapacağız eğitime gelenlere. Şimdi bugünün konusu şu şekilde olsun. Sizlere birkaç tane sizlerin de çalışabileceği video hazırlamak istedim. Bunlar grafiğe ilk başlayan kişilerin bilmesi gereken konular. Mum formasyonlarına bakalım. Mum formasyonları şöyle hemen göstereyim ben size. Özellikle mumun tanımına bakacak olursak, mum Çin'de pirinç fiyatlarında daha önce kullanılmış olan bir olay. Burada alıcı mumu bu. Burada da satıcı. Bugün içinde gördüğü en yüksek fiyat, bu kapanış fiyatı, bu açılış fiyatı, bu da gördüğü en düşük fiyatı. Burada düşüş mumunu görüyorsunuz. En düşük fiyat, kapanış fiyatı, açılış fiyatı, gördüğü en yüksek fiyat. Mum çubuklarının formasyonları birçok farklı formasyon olarak gözükse de aslında genelde belli bir temele dayanır mum formasyonları. Bu da mum formasyonunun tanımı var. Ne diyor? Grafiklerde de anlaşılacağı üzere her mum içinde gün içi gördüğü en yüksek ve gün içi en düşük alanı kapsayan toplam alan aslında alıcıların ve satıcıların vade içinde oluşturduğu hacim anlamına gelir. Bir mumu fitilleri ile de kapsayacak şekilde ikiye ayırdığımız zaman ise aşağı yarı kısmında kalan alan ayı bölgesi, yukarı yarı alan alanı kapsayan kısımda ise boğa bölgesi olarak adlandırılır. Bu sayede yukarıda kalan kısım içinde bir kapanış ertesi mum için bize alış sinyali verebilir. Aynı kez aşağı yer alan içeri, yarı alan içerisinde oluşan bir kapanış da ertesi gün için bize bir satış sinyali verir. Burada da mumun hangi zaman periyodunda kullanıldığı, mum analizi on yedinci yıl on yedinci yüzyılda pirinç ticaretinde kullanılmak üzere Japonlar tarafından geliştirilmiştir. Burada tanımını videoyu durdurarak okuyabilirsiniz. Şurada mumun tanımı, ondan sonra mumun nasıl kullanıldığı. Mum grafiği her zaman daha detaylı bir bilgi sunar bizlere. Mum kullanımı arkadaşlar genelde temel analiz bandında başlayan kişilerin bilmesi gereken temel konulardır diyebilirim. Bundan sonra da iki tane veya üç tane grafik başlangıç videosu atacağım. Hepiniz en azından grafiğe baktığınız zaman mum çubuklarını okuyabilin. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.